Bu bölümde baş direklerin uygulanması ile ilgili nasıl uygulanacağı, hangi açıyla yere çakılacağı ve e, hangi aparatların takıldığını e, baş direğe bunları anlatacağız. E, öncelikle baş direğin yere çakılırken yaklaşık yetmiş derece açı düzeyinde çakılması gerekiyor. Bu tarzda çakılmasının sebebi direğe e, yanal yönde gelen yükün e, direncini arttırmak. E, çakma işlemini yaparken şöyle elimde bulunan e, kafa aparatını takıyoruz. Daha sonra yani bunu takmamızın sebebi e, çakma esnasında direkte herhangi bir deformasyon meydana gelmemesi içindir. Mevcut defer, deformasyonu bu direk e, engellemektedir. Çakma işlemi ise şöyle bir aparatımız var. İşi kolaylaştırmak için bu tarz aparatlar geliştirilmiş. Şöyle gösterelim. Çakmayı yaparken e, yanalda ve dikeyde hizaların doksan derece olmasına dikkat ediyoruz. E, bir ip çekerek e, sıra başının hizalı olmasına oldukça e, titiz davranmak zorundayız. Çünkü bağın görsel açıdan ve kullanım açısından e, elverişli olmasını ancak bu şekilde hizalı yaparak sağlayabilmekteyiz. <clears throat> Tamam, çakalım. Şöyle şunu biraz daha geri alırsak daha açımız daha randımanlı bir şekilde olacaktır. Tamam. Bir dakika. Şimdi e, direği çakarken ortalama bu direkliklerin uzunluğu e, iki nokta iki metre, yani iki yüz yirmi santim civarındadır. Bunu yetmiş santim toprak e, altına girmekte. Diğer ara direklerimiz ise elli santim civarında toprak altına girmektedir. Bunlar da e,
Terminal deyince dışarıya.
e, çakma işlemini yaparken sağa sola yatmalar veya ileriye geri oynamalar olabilir. Bunlar en son germe işlemleri yapılırken birebir aynı hizaya getirerek sıfırlanma yapılır.